Acaba şöyle yapsam kendime laf sokmuş olur muyum? Global. <laughs> Global 53. Kendime laf sokmuş olur muyum? Olurum değil mi? Bence çok salakça olur. <laughs> Tamam değiştir. Global olsun o zaman. Niye kendime laf sokayım ki?
İslam sana soru sormuş bak çocuk. Abi nasıl senin gibi CS oynarım diye cevapla.
Benim gibi CS oynaman için gözlerini kapat ve rüyaya gir. <laughs> Daha da bir şey demiyorum. Yanında Uğuz bir de Çağatay abi. Ekip halinde çalışıyorlar galiba. Hep de mor yani yaşları yok, anladın mı? Islak tişört yerlere bakıyorlar. Amcık ya tam bir göt tanesi. Sapık oldu çıktı başımıza ya. Bunu acil evlendirmemiz lazım. Oğlum 29 yaşına girdi, bizi sikecek. <laughs> Beyler ne yapıyorsunuz?
Aleykümselam.
Aleykümselam da sen ne yapıyorsun?
İyi.
İyiyim kardeşlerim.
İyi uşağım sen?
Bekir'in zamanı gelmedi mi sizce evlenme zamanı?
Geldi.
Bekir, belki evlenme zamanın geldi.
Ne oldu kardeşim?
Oğlum her senin üstüne tıkladığım zaman yayın şeyini her zaman Instagram'a bir tane karı profil fotoğrafı görüyorum. Ben bunu görmek zorunda mıyım kendi Discord'umda?
O yok oğlum fake'ti kardeşim, nerede gördün ya? Yalan söyleme amına koyayım. Açmadım bile yayını oğlum.
<laughs>
IBX'te.
Seni izliyorduk biz.
Ne yalan söylüyor.
Seni izliyorduk orada o. Senin şeyin.
O gacı sendin. İslam.
Sendin o. Senin Instagram'ına bakıyorduk.
Ana. Memelerim maya bekmiş. Bir de ıslak tişörtte çekilmişim fotoğrafı.
Lan oğlum.
Kuşlarda da gözüküyordu.
Neyse Afyon'dan Ankara 2 saat.
Ama bu kamera çok daha iyi olmamış mı? Burnunu çok daha tatlı gösteriyor.
Yani her yayında 15 5000 tane çocuk oluyor, haberin olsun abi.
Bu kamera bak bak.
Olsun kardeşim, ne olacak?
Ne olacak da helal et. Senin banını açtılar mı?
Açmadılar, açmadılar.
<laughs> Senin burnun ne oldu?
<laughs>
Kedi.
Kanka PUBG kendi kaybetti, ben kaybetmedim.
Helal reis.
Helal.
Ben kaybetmedim, vallahi ben kaybetmedim.
Ulan!
Kendini kaybetti.
Bir Rammus oynuyordu yani Türkiye'de değil mi Rammus?
Vallahi bitti yani. PUBG offline, İslam online. Cebin ne haber kanks? Cebine takılacağım. Artık Cebin kankam. Cebin kankam. Ha.
Kimse bizim ama sabrımızla oynamasın değil mi?
Ben bu saatten sonra kaybedecek hiçbir şeyim yok.
Ha?
Ağzı.
Abi başında ne yazıyor?
Ulan bana almışım.
Senin bandananda ne yazıyor abi?
Ya ama ya bak sana bir şey diyeyim mi? Yarra bitti. Attım gitti, gördün mü?
Lan Louis!
Gidip geliyor. Yayını açamıyorum.
Oğlum kamera çok hoşuma gitti.
Twitch'te bir şey mi var?
Demek ki ben yakın daha yakışıklıyım, anladın mı? <laughs> Oğlum bak bak yakışıklı, şu an bir bak bana.
Bakalım hele tipine.
Oğlum aşırı iyi.
Çok gerçekten.
Vah!
İslam yaklaş bakayım kameraya. Kameraya yaklaş.
Vah!
Yaklaş.
Yaklaş.
Ah!
Ay, amına kodum pisli gerçekten tükürdü. Oğlum Patu çok iğrençsin.
Pis patron. Pato nereye tükürdün sen acaba?
Bu arada tükür bu arada. O şu an ona temizlemiyorsa siksinler beni.
Gerçekten tükürdü bu arada. Şu an geldi muhtemelen annesi falan geldi.
Gitti peçete alıyor değil mi?
<laughs>
<laughs>
Bizim patronun plakası neydi?
Lama.
44.
44 mü? 44 Kayseri memleketi.
Kayısı değil Malatya.
Malatya mı?
Kayseri demedi mi? Kayısı mı dedin sen?
Yok oğlum. Kayseri dedim mi?
Ayşe dedi.
Ha pardon, ben Kayseri anladım.
Kayseri ne alaka oğlum?
Kayseri memleketi dedin.
Adam Kayseri'yle parayı bulmuş adam. Bu yüzden kralım dememiz lazım. Adam bak adam bak adam Ciprat Partonan'la tişörtle gidip ay dönüşte BMW X5 güzel bir pantolon üstünde de güzel bir tişört üzerine.
Malatya'dan bulmuş. Kayseri'den değil.
Bu neyin kaynağı? Neyin kaynağı bu kadar? Kayısı.
Ne kaynağı?
Tamamen kayısı. Bu amına soktu mu? Göt tanesi bize diyor ki para yok. Yalan amına sikeyim. Tamamen yalan. Pato! Lan!
Dur abi şimdi
Ne
Tükürdü ya,
onların evle 30
gerizekalı?
tükürdü ya.
onların ev 30-35 kişilik olduğu için şimdi hepsine hesap veriyor bak.
<laughs>
<laughs> 3 artı 1 ev 35 kişi yaşıyorlar.
Kolordu komutanlığı gibi.
Aynen. 3 artı 1 evde 35 kişi. Şimdi soruyor.
Kanka adam
Sola geçti. Pato arabada sağda.
ananı sikeyim.
Kapı dışarıda.
Oğlum adamda bir şey var. Adam takına takına gidiyor.
Adam baksana pinkli pink.
Ananı sik.
Bu ne oğlum?
Oğlum adamda hile var.
Ah da oyundan atıldı.
Adam
Oyundan atıldı.
Oyundan atın, oyundan at.
Oyuna attı.
Hileci orospu çocuğu öldü.
Aa. Cheater oyundan atıldı.
<laughs>
Orospu çocuğu.
Aa.
Adamda hile vardı bu arada.
Aa.
Ha?
ne yapıyor?
Dedim değil mi bak zıplıyor.
Hileci
Var var, o adam
Zor.
bozan abi.
garip bir şey. Ne atma şu smoke'u kanka ya, atma ya.
Aynen öyle.
Yapma bunu.
Adam 35 gün ban yedi.
35 gün ban yedi.
Aaaa!
Patladı işte. <laughs>
Kutladım, kutladım,
Yeah!
5 gün.
kutladım.
Ah.
Şimdi adam nasıl 35 gün ban yedi, ben onu anlamadım.
Aa.
Adamın annesi 35 gün boyunca çalışacakmış İslam abi.
Ay.
<laughs>
O da sağ Valve'ye mesaj atmış.
<laughs>
<laughs> Valve'ye mesaj atmış.
Bu arada ben ilk defa gördüm oğlum. 7 günden sonra.
Ben de ilk defa gördüm. Ben de ilk defa gördüm.
35 gün.
Ama adamda benzer hile vardı.
Patagon görmüştür hile avcısı.
Benzer adamda hile vardı.
<laughs> Ben çok gördüm.
Patagon 35 gün banlanan çok görmüştür abi.
Ben ilk defa gördüm.
Allah ne kadar kötüsünüz lan.
Oğlum şu adam niye ölmedi? Bu adam niye ölmedi bu adam?
Abi kötü. Rammus çok kötüsün.
Bu şaka mısınız siz?
Oğlum ne yapıyorsunuz ki?
No amına koyayım. Teyam no amına koyayım. No 53.
İslam, bir şey diyeceğim, sen niye vuruyorsun?
O adam niye ölmedi?
Adamı niye ateş etmedi?
Bekledim. Adama 20 mermi boşalttım amına koyayım.
Boşalttılar, bir tane vurmadılar abi, bir tane.
Lan Mac'ten çeksene.
Bir tanesi gelmiş herhalde adam.
Mac'ten çek BRH yap. Mac'ten çek. Ha, bana güven. Tamam bitten
Lan
Short rush olabilir.
go.
tünelden flash attı.
Short bak, short rush atabilir.
Lan tünel geldi.
Bir sağ bir sol
Onu oğlum.
Oğlum o ne?
yakın.
Lan.
Ay, o time. Adamda o time var.
Abi.
Short.
Adam abi o çok saçma vurdu.
Aa.
Lower açıldı ha.
Short öldü. Long long long.
Long var.
Mit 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 AP mit AP.
Hasan.
Kardeş gördüm kan. Fındığı kendi yiyor. İnsan buyur kardeşlerim gelin fındık.
Yeah, gavat.
Ya işte oğlum gavat amına.
Ben bu arada bunun izleyeni bildiğim için evde 6 tane çuval fındık var ve hepinizi yollayacağım kardeşlerim.
Oo kardeşim eyvallah.
Oğlum bana da geldi. Bana da geldi fındık bir koli.
<laughs> Ben de sucuk gelirim ayın 15'inde. <laughs> Ayın 15'inde.
<laughs> Tamam.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Zalt yardım sende bir şey olur.
Ne yollayayım?
Han İstanbul helvası yollasın.
<laughs>
İstanbul helvası ne lan?
İstanbul helvası ne lan?
Bu İstanbul orospusu ya ondan dolayı.
Ben de elemanı yollayacağım Rammus.
Ne oluyor ya beşerek bağışı için çok şanslıyım. Ne yazmış şunu ya? Oğlum ben böyle mapı bilmiyorum. Ben tavukları biliyorum sadece.
Oo tavuğa bak.
Oğlum bu iri tavuk oğlum bu ne pişirir var ya. Bunu tenekeye bir koyacaksın. Üstünü yağlayacaksın. Hafif de bir amına kodum. Niye vuruyorsun hayvana? Uzun bir koridor. Çok güzel Hasan.
Oo Hasan. Hasan. Iy.
Aa, bu adam bir oyuncu ya. Vii! Vurma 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 tamam vurma.
La gidin B basalım ya.
İslam abi gel.
Amına ağasını.
Gel gel XOX.
Kanka
O ne?
Bak şurada şurada.
bunlar Bekir açılıyor
Gel.
Aa tamam canım.
adamlar ya. İzleyerek açıldığı için.
Bak kazanırsan sana bir 80 TL tamam mı?
Gel.
Bekle.
<laughs> Salak kaybettin İslam. Ortaya koy bitsin oyunu Hasan.
Yarrak biter.
Tamam aşağı koy. Aşağı koy veya sağa koy.
O kadar ben kazandım şimdi.
Yaram o adam kazandı.
Ne sen kazandın?
Hasan kazandı.
Oğullar senin mi?
<laughs>
Mal.
Dur bekle bir daha gel bir daha.
<laughs>
Gel. Başla.
Ver. Ver.
İslam başladı. O İslam.
Anan amından mı meşez aldın?
Orospu çocukları.
Amın olacaktın buraya. Piçin evlat. Öldürdün mü Can? Bek. Ay amına mı söyle diğer taraftan gelmiş.
Aman kodumun çocukları ya.
Ben böyle bir sikilmediydim hiç ya.
<laughs> Beko
Ya bir kere daha 16-0 yerilmiş.
Yani <laughs>
gel lan gel. OX var, OX'e gelsene.
O X gel o X yapalım gelin siktir edin amına oyunun amına koyayım.
Tamam bak böyle sıra sıra, tamam mı? Güzel. Ben de oynayayım amına koyayım.
Ya şimdi ben bir 80 TL kazandım. Değil mi?
Bak elemeli, tamam mı? Elemeli.
<laughs> Tamam hadi.
Tamam.
Şimdi benle ilk önce Bekir gelsin.
Ben sizi koruyorum.
Bekir başla.
Salak kaybettin. Oğlum bu İslam. Kur'an çarpsın hiç bilmiyor
Mal oğlum. <laughs>
Aa, ben oyunu unutmuşum.
oğlum ya. Bak başlıyorum.
Ben oyunu unuttum.
Gel Bekir gel.
Oh çok korktum.
Aa!
<laughs> Çok korktum. Aa.
Aa, bir ölmüş.
Akan abi.
Ha?
<laughs> Bekir abi.
Peki?
Ninja Kaan'ı kesti İslam. İslam Kaan. <laughs>
<laughs> Nişa, ona ne sikeyim, ben arada
<laughs>
Ya Krep senin amına koyayım.
kaldım.
Sabotaj yapacağın görevi sikeyim. Yapma amına kodum daha süre var. Süre amına kodumun malı.
Ben Bekir. Oğlum inanıyordum sana az daha. Niye rapini bozdun?
İslam abi sen niye kaçmıyorsun?
İslam senin mikrofonun kapalı.
Beko sen niye rapini bozdun?
Bak. Nasıl rapim?
Oğlum ben, hayır şey devam etseydin ya Nişa'yı suçlamaya ben size inanacaktım.
Oğlum adamın önünde kestim Ninja'yı Kaan'ın önünde. Sen de biliyordun amına.
E tamam ben belki Nişa'ya inanmazdım.
O zaman bak Ninja dinle bak.
Abi biz seninle sağ üstte oyun full beraberlik ya.
Bu bak ikimiz görevi yaptık tamam.
Efendim Bekir abi.
Elektrik görevini yaptık tamam. Elektrik görevini yaptık.
Hı.
İslam yoktu. Tamam. İslam golün orada yok bilerek bastı tamam mı? Ele bastı amına kodumun. Yani sola doğru gittim ben bastım ele. İslam da sağa doğru bastı dedin.
Ben sağa bastım, sağa bastım ben.
Ve oradan gelirken Zald'ın önünde İslam geldi. Zald'ı İslam kesti.
Aa.
Oğlum nasıl sikeyim ya ben aslı beni,
İslam abi.
Yani
aslı beni. Adam çok zeki ya. Ver ver.
Bana kendine inandı İslam abi.
Ver Ninja, ver kardeşim. Ninja Bekir'e vermiş gibi yap. Bekir'e ver ama bana vermiş gibi yap, anladın mı?
He?
Sen geri zekalı bağırayım mı?
Hı?
Ay Bekir'e vermiş gibi, ay Bekir abiye vermiş gibi. Ya Bekir'e ver ama bana ver dedin.
Geri ya sen kafanı sikeyim.
evet Ninja bak oğlum.
Ma hayır.
Beynimiz oynuyor Ninja bak.
Bekir'e ver ama bana vermiş gibi yap.
Bak ben kesmedim Ninja bak.
Rap sağla.
Ben beni gördüm.
Rap sağla.
Ben kessem seni keserim.
Bak.
Bak sen olsan keserim.
Bekir'e ver ama bana vermiş gibi yap.
İslam abi ben bir şey diyeceğim. Hani sen beni sağ üstte yanına çekmeye çalıştın ya.
Efendim. Yapma. Evet. Ya bak gerçekten ben değilim.
Ben orada senden şüphelenmiştim.
Gerçekten.
Abi ben orada senden şüphelenmiştim İslam abi.
Aa, yapma, bu böyle olmamalıydı. Hayır ben değilim. Ne işe yalvarırım.
Biz Bekir abiyle sol tarafa bastık.
Beni bağırtma.
İslam abi sen sağdaydın ve Kaan abi ölmüş.
Tamam ben impostardım ya.
Evet. Evet Ninja. Bas oğlum Ninja bas bak.
Impostor benim ya.
Bak Ninja
Bas.
Bekir abi sana tüm kalbimle güveniyorum ve İslam abiye verdim.
bak. Güven bana Ninja. Evet. Evet Ninja.
Tamam ben bir şey oyunu kaybettim.
İslam abi beni kandırabileceğini zannetti.
Bekir siktir git.
Kim amına koyayım?
Bir daha seninle oyuna girersen sikerim ya.
Amına koyayım popoyu gel <laughs> buraya gel.
La bırak. <laughs> Arda bırak beni dur. Anam avradı nasıl vururum. Arda dur beni tut. Ben buna nişan alayım dur.
Gel buraya.
Beni atma aşağı Arda.
Tamam tuttum seni hadi.
Ve bu.
Bana vuruyor, bana vuruyor. Öyle olmaz ama.
Bu oku mermisi yok.
Gel buraya.
Bu. Ya oğlum bırak beni.
Ya bana
Beni bırak.
İslam abi ezbere
Oğlum siktir geri. <laughs> Arda beni bırak. Köpek gibi taşıma beni. Amını siktim. Delikanlı göse gidik.
Yiyeceğiz.
gel. Gel.
Senin kafanı atma beni aşağı Arda. Dur. Bekle lan yardım etsene. <laughs> Ya amına kodumun orospusu ya. <laughs> Piç. Lan bırak beni bırak.
Dün ben Arda abi böyle gezdirdim.
Bırak beni amcık. Ulan bırak beni. Ha? Ha?
Amına sikeyim.
Oğlum arkadaki sibob'u nasıl alacağım ben?
Popet.
Ha, aldım sibob'u aldım.
At at at.
Anasını sikim aldım.
Ama o kadar sikeyim.
Gel buraya can hayatını sikeceğim seni. Ya Bordo! Öpün amı! Öpün amı!
Dur atma beni dur.
Ananı sikeyim dondu. Ah!
Ya bu orospu ya.
Yere.
Tam bir orospu ya.
Yardım edin.
Bence de benim.
Beşir onu dondurup aşağı atsana direkt.
Amına
Ah.
Dondur lan.
patates amına sikerim ben.
<laughs> Gördün mü? <laughs>
<laughs>
Bu.
Bana yapma, bana yapma.
<laughs> Arda vurun aşağı. Omunu sikeyim çok iyi.
Dolan gidiyor.
Aa Beşir birinci oldu. <laughs> Goodbye.
Oğlum patates sen bir geri zekalı bir piçsin.
Amına kodumun Beşir'ine bak.
Amına onu sikeyim.
Amını sik. Ka Arda yapma Arda. Arda. Arda sikeyim seni Arda Arda tamam mı? Seni ben arabanı sikeyim. Bak sen adamsan benim amıma kusunlar tamam mı? Amına kodumun cürtlaresi.
Harika bir oyun. Çok zevk alıyorum. Zevkten 4 kişiyim şu an.
Yarra ediniz oğlum. Bu saatten sonra ben diyeyim. Kaç kilo aradan kardeşim? O silahı alabilir miyim? Bu kim lan?
Ananı sikeyim.
<laughs> Bırak şunu.
Aa! Ya oğlum.
Patates silah
Ninja. <laughs> Ninja.
<laughs> Tamam atma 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 atma.
Oğlum Allah'ını seversen bırakın ben.
Ya bırak salak.
Puh, puh. Kuş gibiyim amına koyayım. Yere kalkabilirim.
Patates silah bırak
Kanka ya İslam
My friend hello?
lan.
Hello?
abi. İslam abi sen de Aa!
Puh, amına kodumu lovçuk vurdum bir tane. Şimdi siktim seni. Gel aşağı. <laughs> Amına kodum. Gel lan buraya be koş. Gel buraya amını siktim.
Gel lan.
Gel gel gel. Gel aşağı.
Amına sikeyim. Amına kodum.
Ah, ah, yeah, you
Ananı sikeyim.
Bırak.
fucking, you are boka. Sen konuş, çok konuş.
Ananı sikeyim yine gittim aşağı.
O ne vurdum lan öyle?
Oy.
Bir nereye kan ne yapıyor kanks?
Amına kodum lan.
Gel buraya şimdi sik kafa. Oh! Kan!
Amına kodum sen gel.
Dur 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 dur. Yok hayır hayır.
Ha amına kodum gel.
Bırak beni dur bekle.
Gel gel gel.
Ulan.
Vurdu vurdu vurdu.
<laughs> Hayır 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 hayır.
Bırakayım mı? Bırakayım mı?
Hayır hayır. Kalk.
Hadi siktir git. Hadi siktir git.
Ananı sikeyim. Beko. Beko tut beni Beko. Beko tut.
Abi. Oğlum sen arabayı sikin.
Space'e bas.
Ah!
Space'e bas.
Ah!
Space'e
Gördüm gördüm. <laughs> Siktir lan. Amına kodum kafa.
Abi.
Puh, ananı sik. Ya oğlum siktir git ya.
bas. Space'e bas.
Burada senin ben kalıbını sikeyim.
Space'e bas.
Puh, puh,
Atma ninja ninja.
Gel gel.
puh, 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 kafa. Puh, amına soktum Bekir. Ah!
Al sana kafa.
Beni de bayıtlarla. Arda atma. Arda atma. Bırak lan beni. Bırak beni. Bırak beni. Bırak beni Arda. Sikik. Kan. Ebenin amı. Ya kanka ben oynamayayım ya. Ben oynamayayım. Bir tane bile pirinçliğim yok. Hello guys. Aa bu bazuka mı lan bu ne? Dur şu yerdekini lan. Bu kim bu adam mı amına? Bu adam mı lan? Bu adam mı? Elimdeki adam mı? Hava adam mı beyler? Bilen var mı bu adam mı? Aa yemiş. Bak aşağı bu adam mı? Niş adam mı? Bu adam mı?
Tut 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 beni atmayacak. Amını sikeyim.
Ulan bırak beni sikerim. Anam avradım olsun benim sülalem ceriş. Bak beni tanımıyorsun Arda. Bak ben eski mafya babam ha. Daim mafya amını siktim.
Hayır hayır. Hayır.
Ya oğlum geri zekalı patates. Senin ben arabanı sikeyim.
Abi teriye at abi, oyun bitecek.
Ya oğlum gene ben bayıldım. Amını sikeyim. Ne iş ya ne iş ya ne iş ya?
Oğlum ne adamı atmayın ne adamı.
No.
Amına koyayım.
Orada abi.
Bordo.
Oğlum atmayın şu adamı. Atın oynayamadı adamı.
Oğlum babanı seviyorum babanı sikerim.
Ben
Bak dükkanını sikerim babanı. Amını siktim cevşi. Orospu gibi düşen benim amınım. Sen de ben ya.
yürüyemiyorum.
<laughs> Ne yapıyorsun ama?
Gel gel.
Helal lan Arda. Helal be. Adam bunu hak etti. Şu tipini siktiğim yukarıda ya ben bir şey demiyorum. Amına kodumun amcı vur vur amını siktim gevşekler. Ama adam mısınız lan siz?
Alayını sikerim alayını amına koduklarımı.
Adam mısınız lan? Beni tanıyorsunuz mu oğlum? Benim dayım mafyam amına kodumunu.
Hayırdır lan yavrum? Hayırdır lan yavrum?
Lan siktiri git.
Oha.
Diğeri map açsana.
Şunları hep açayım mı?
Deniz altına aç. Havada son map olsun. Benim sesim gitti gene. Allah'ım çok bağırdım. Allah'ım ben ne yapacağım? Oğlum bu bazuka mı? Bu ne? Bu ne oğlum? Burada bir şey var. Göstersene buraya.
Ölüyorsun orada.
Bari beni bırak.
Oğlum ben...
Oğlum.
Bana bir şey oldu, ben öldüm. Oğlum ona yaklaşmayın, öldürüyormuş.
Amına koyayım. Kazandım.
Beşir. <laughs> Torpido gözünü bir sikiyor lan. <laughs> Torpidonun gözünü bir sikiyor oğlum, ne yapıyorsun?
Oo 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 oo.
<laughs>
Kaldır ya.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Oğlum biri de orada sikiyor. Ninja'yı sikiyor lan, ağızdan alıyor ninja. <laughs>
Güzel. Yılan ye daha iyi. Öyle olmaz. Alttaki kim mal orada altta.
Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Ben Kaptan Tavşan. Amına kodum bordusu. Siktir git. Çık.
Hayır. Güç gösterisi yapıyorum.
Siktir.
Oh oh oh.
Oğlum ben bunun balığını sikeyim öyle öyle.
Anne.
Oğlum gene kurtuldu.
Gene kurtuldu oğlum bu bordo.
Siktimin ballısı. Sonunda öyle.
Ananı sikeyim.
<laughs> <laughs> Nice?
Ben kazandım kanks.
Ya tipini siktime bak ya.
Mahallenin esmer çocuğu.
Şunu ben bir tutayım. Şimdi anam avradım.
Rammus yardıma geldim kanka. Lan amına.
Ne haber kanks? Elektrik kimde? Puh. Amına koduklarım sizi.
Hayır.
Adam mısınız lan siz?
Ya amına sikerim al.
Yaşa. Puh. Lan ne haber? Puh. Puh.
Jesus.
Lan ne haber?
Islam, what the fuck?
Şimdi yarrağı bekle sana bir koyacağım, Allah'ını yollayacağım seni. Şimdi iyi. Ha buradan adam Bekir'e bir tane ağla. Gel gel bak gel. Can amına kodum can.
Kapat abi. Kapat.
Can de kafana bir tane bırak. Gel gel. Gel gel. Nice karışma. Nice karışma. <laughs> Gel gel. Bak nice karışma tamam mı? Bekle abone verme.
İlerlemiyor ilerlemiyor.
<laughs>
Lan lan oğlum amına koydum.
Amına kodumun midesi.
Puh. Puh. Puh.
Ananın. Hayır.
Ah, geri geldim geri geldim. Ne haber kanks? Puh.
Guluk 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 guluk.
Puh. Puh.
Amına koyayım.
Puh. Puh.
Oy.
Yüzdük.
Vurdu lan.
Adamı sikerler bile anladın mı? İyi sikiyorum.
Ağzına
Çok güzel vurdum.
ölmedin ki.
Çok iyi vurdun.
Çok iyiydi, çok iyiydi.
10 numara aldım oraya. 10 numara aldım oraya. <laughs> Ya amına koyayım ben gittim oraya. Ya oğlum ben gene mi bayıldım? Yo bayılmamışım. Geliyorum kanks. Ah yeah. Ah güçlendiğimi hissedebilirim su için. Ah yeah.
Lan kaç kaç kaç. Yardım geliyor.
Ah yeah.
My friend'e tek at.
Ah ah yeah.
Bir tane bana atma.
Hmm.
Amına kodum ortası.
Oğlum.
Geliyorum kanks. Çıkı çıkı çıkı. Arda bana vurma sikerim.
Öyle çıkayım.
Ama pompa.
Oğlum ben gene suya düştüm. Ah yeah.
Patates bir saat Rammus'a pompa yapacağım.
Geldim. Arda bana vurma.
Pompa.
Bekle. Arda kalıbını sikeyim tamam mı? Adam mısın oğlum sen? Ha? Adamsan beklesene yukarıda ben.
Gel. Bekliyorum gel.
Tamam vurma bak. Senin ben amını sikeyim salak amına koyayım. <laughs> Oğlum ne karaktersiz bir adammışsın lan sen. Savunmasızken vurdun bana. Yok neredesin? Amına kodum gözüm. <laughs>
Oy olmuş.
Gel.
Kan nereye gittin oğlum? Senin ben amını.
Arkaya uçtum, motorla beraber öldüm.
Çıkı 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 çıkı.
Mal yapma.
Şu pompayı alıp anamın... Ya oğlum amına koyayım kafamı sikeyim. Oğlum ben neredeyim? Ah. Ah. Yeah.
İşte su yükseliyor.
Ah.
Tırman tırman tırman.
Ah. Yeah. Ah. Ah. Yeah.
İslam hadi birebir kaldı.
Ah.
İslam sonunda İslam.
Yeah.
Git vur.
Ah.
Arda.
Oh. Arda mı?
Senin kaçıncı Arda?
Amına koy. Arda yarrağı gel buraya oğlum.
Arda abi kazan. Arda abi kazanma, bitecek.
Arda.
Kazanma da İslam bir kere
Hadi İslam, hadi İslam.
Puh.
kazansın.
Puh.
İslam.
İslam Arda kazanmıyor.
Arda gel buraya. Arda. Arda Arda sikeyim seni Arda. Ah, oğlum my friend. You fucking bitch. You fucking bitch my friend. Ah, kazandım.
İslam tut orayı, İslam tut orayı.
Kule tuttum. Yeah.
Aferin. Götünü tuttu amına.
Easy game.
Ananı sikeyim.
Ya my friend. Ya senin ben amını yolunu sikeyim tamam mı?
Yeah.
CM'e sana CM'yi göstereceğim bekle beni. Oğlum siktir git de bana my friend.
Gel İslam gel.
Biko. Biko my friend'i patlatmamız lazım acil gel.
See ya.
Gel kanka gel.
What the fuck?
Gel my friend gel.
What the fuck?
Gel kanka tutuyorum seni gel. Neredesin be koş.
İslam.
Biko.
İslam yok bilmiyorum ben amına koydum onu.
Biko. <laughs> Kanka ne yapıyor? <laughs> Vurma ama vurma.
Amına koydum.
Oğlum vurma ama. Oğlum çık şuradan ya. My friend you become.
Ben de bilmiyorum amına koydum tutsana amına koydum.
Ya oğlum. My friend fucking bitch.
No, no, no.
Dur lan dur. Oğlum ben bunu nasıl bırakıyorsun?
F'ye bas F'ye.
Öyle bırak. Evet.
F mi? Tamam açtım. My friend. Ah ah yeah my friend. Ah ah yeah ah. <laughs> Ya kamını sik.
Bütün işi bak.
Ya siktir git ya.
Karnına bak amına koydum.
<laughs>
Tünemiş orada.
Ya Kaan tipini sikeyim.
Sanki amına koydum yürümez oynuyor amına.
<laughs> Kaan o ne lan?
Tünemiş orada göz.
Hiç gözükmüyor oğlum. Bak oğlum hiçbir şey yapmadan oyunu aldı adam ya.
Duruyor orada öyle.
<laughs> Kaan ne yapıyorsun lan?
He? Kanka birinci olacağım izle.
Sana ne sen?
Ama daha kötü.
<laughs> Bana geri zekalı ya.
Yarrak gerizekalı.
Bu çocukta akıl varsa beni siksin lan. Aa jöle çıktı. Amca bak.
Ben kaybetmem.
Amına koyayım.
Hadi bakayım Zalt, oyna bakayım.
Aa.
Gerizekalı.
Şaka yaptım.
Hiçbir şey yapma ha.
Nasıl gidiyor, nasıl gidiyor?
Kuluk kuluk kuluk. What da? Ya oğlum amını sikeceğim bekle sağ kuruşu sokun.
Ya amınızı sikeceğim bak yeter be.
Sağ. Oğlum beni atma. Oğlum herkes bana vuruyor. Ben orospu muyum? Nereye götürüyorsun patates, beni sikmeye mi götürüyorsun oğlum? <laughs> Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun nereye? Gerizekalı amcık seni.
Lan zap bırak.
Senin sıfatını sikerim.
Lan zap.
Amına kodum canım buraya. Seni aşağı atmayan hemen amına koyayım tamam mı?
Lan zap bırak amını sikeyim.
Şunu ben bir alayım.
Patatesi attım ama.
Tamam amına kodum şimdi. Şunu ben alayım. Arda bıraksana gerizekalı mısın oğlum? <laughs> Ya Arda senin ben ebeni sikeyim. Az daha ölüyordum.
Ben öldüm. Ananı avradını sikeyim oyun.
Yemin etmiş aleti bırakmıyor cevşek.
<laughs>
Aa, Arda kan. Orospum gel buraya. Orospum gel buraya.
Yapma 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 yapma.
Orospum gel buraya. Orospu. Oğlum beni bırak. Kan. Kan amına koyayım. Kan. Sen çıktın mı? Aa. Ben gittim canım.
My friend.
At vur kafa kafa.
Atamaz.
Vur amına. Lan vur.
Gel buraya. Tuttum.
Lan vur. Kan bir kafa. Ya oğlum amına kafa ne o adama vuramadım ben. Kan bir tane.
Oğlum öyle at.
Kan nereye gidiyor? <laughs> Seni ben amına koyayım.
Deniz uçan tekme attı amına koyayım.
Ya. Hayırlı geceler. Hayırlı akşamlar. Haydi öpüyorum sizleri. Kendinize çok dikkat edin.